Şimdi tabii bu uzun ve çetrefilli yolda birçok dersin yanı sıra sosyolojide çalışmanız gerektiği için ve sosyolojiden de çıkan soruları tam olarak yapmayı hedeflediğiniz için sosyoloji CD'sini alıp izlemeye ve çalışmaya başladınız. Sizlere sosyoloji dersini konuları ünitelere bölünmüş vaziyette anlatırken her üniteden sonra geçmiş yıllarda çıkmış olan sorulara da bir göz atacağız. Ama sizler asla bununla yetinmeyeceksiniz. Mutlaka buna ilave ek sorular çözerek konularınızı pekiştireceksiniz. Ve böylelikle sosyoloji dersimizi anlatıp bitirdiğimizde sizler de bu alanda çıkabilecek her soruyu yapabilecek, hiçbir soru kaçırmayacak düzeye geleceksiniz. Yeter ki dikkatli dinleyin ve sorularınızı çözün. Ben dersi anlatırken isterseniz durdurup notlar alabilirsiniz veya tahtada benim kısa kısa yazdığım yerleri not alabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Kimi önemli yerleri yazarak size hazırlayacağım, kimi yerleri de ben anlatırken sizin not tutmanız gerekecek. Bu şekilde sosyoloji dersimizi baştan sona kadar işleyeceğiz. Şimdi hemen ilk ünitemizle başlıyoruz arkadaşlar. Birinci ünitemiz kısaca sosyolojiye giriş olarak adlandırılan sosyolojinin tanımının, tarihçesinin, amaç ve özelliklerinin ve sosyolojinin yöntem ve tekniklerinin anlatıldığı, aynı zamanda sosyolojinin diğer bilimlerle ilişkisine de değinildiği ünitemizdir. Sosyolojiye giriş olarak ünite başlığımızı yazıyoruz. Ve hemen arkasından sosyolojinin tanımını yapıyoruz. Sosyoloji arkadaşlar en kısa ve net tanımıyla bildiğiniz gibi toplum bilim anlamındadır. Toplum bilimi, toplumu inceleyen, toplumu tabii ki bilimsel yöntemlerle, nesnel yani objektif bir bakış açısıyla irdeleyen, gerek tarihte geçirdiği gelişim aşamalarını, gerek bugününü, gerekse de gelecekle ilgili öngörülerini konusu içerisinde değerlendiren, toplumda var olan her bir ögeyi karşılıklı ilişkileri doğrultusunda inceleyen bir bilim dalıdır sosyoloji. Bilim dalı olmakla bilim olmak aynı şeydir. Kimi zaman bilim denebilir, kimi zaman bilim dalı denebilir, fark etmez. Kısaca ben sosyolojiye toplum bilimidir diye şöyle bir tanım yazmış olayım. Ve hemen sosyolojiye nasıl bilim oldu, bugünlere nasıl geldi, yani kısa bir tarihçesine göz atarak işimize devam edelim. Öyleyse bir diğer başlık olarak tarihçesi diyoruz.
Ve felsefe derslerinizden de çok iyi hatırlayacağınız Platon'la veya İslam filozoflarının ona taktığı isim olan Eflatun'la başlıyoruz. Platon biliyorsunuz bir ilk çağ filozofudur arkadaşlar. Sosyolojinin bilim olması ise ancak Fransız devriminden sonra gerçekleşen ilerlemeler doğrultusunda gerçekleşmiştir. Bir Comte'a kadar, bir Durkheim'a kadar sosyolojinin bilim olmasından söz edemiyoruz. Ama bu demek değil ki bu tarihten önce de birçok düşünür veya filozof toplum hakkında düşünmemiş. Tabii ki toplum hakkında düşündüler, toplumla ilgili sorular sordular, çevrelerine baktılar, toplumsal olaylarla, toplumların değişmesiyle ve bununla ilgili toplumun içindeki birçok ögeyle ilgili onlar da kafa yordular. Şimdi Platon'la başladığımızda işe, Platon'un aynı zamanda bir ütopya yazarı olduğunu da görüyoruz. Öyleyse burada hemen ilk tanımımızı felsefe dersinden belki unutanlar ya da daha henüz görmemiş olanlar vardır diyerek burada yapıyoruz. Ütopya birebir kelime anlamı olarak çevrildiğinde olmayan yer denebilir. Çok yanlış bir karşılık değil. Ütopya arkadaşlar daha uzun tanımıyla şu şekilde ifade edilebilir. Gerçekleşmesi en azından bugün için imkansız olan hayali, tasarıda kalmış toplum modelleridir. Dikkat edin bakın. Herhangi bir hayale, tasarıya ütopya diyebilmem için o zaman iki şartı taşıması gerekiyor. Bunlardan birincisi gerçekleşmesinin en azından bugün için imkansız oluşu. İkincisi de toplumlarla ilgili tasarılar, hayaller oluşu. Yani benim ütopyam Boğaziçi'ni kazanmak derseniz ve karşınızdaki kişi ütopya kelimesinin anlamını doğru olarak biliyorsa size güler. Bireysel kullanımlar ütopya olmaz. Toplumlarla ilgili, toplumsal olaylarla veya toplumun geneliyle ilgili bir takım durumlar ütopya olarak adlandırılır. Ve geçmişte birçok filozofun, düşünürün, bilim adamının ütopyalar yazdıklarına şahit oluyoruz. İşte Platon da bunlardan biri. Platon'un Devlet isimli bir ütopyası var. Ve bu ütopyasında, bu bir kitap tabii ki, toplumla ilgili tasarılarını anlattığı, ona göre ideal bir toplumun nasıl olması gerektiğinden bahsettiği kitabının adı. Ve bu kitabında kendince ideal bir toplum tasarısı yapar. Ona göre ideal bir toplum nasıl olmalıdır bunlardan bahseder. Ki Platon'a göre ideal bir toplum belirli sınıfların olduğu ve bu sınıfların birbirinden kesin olarak ayrıldığı bir toplum yapısıdır.
Böylelikle Platon toplum hakkında ilk işte sistematik bir şeyler söyleyen, evet felsefi yönde, evet ütopya bazında ama gene de topluma dair fikirlerini ileri süren bir filozof olarak, bir düşünür olarak tarihçe kısmında ilk başa aldığımız kişidir. Platon toplumla ilgili sorgulamalar yapmıştır. Not almak isteyen arkadaşlar için. Platon toplumla ilgili sorgulamalar yapmıştır ama bu sorgulamaları felsefi boyutta kalmıştır ve toplumla ilgili bir ütopya yazmıştır. Ütopyasının adı Devlet'tir. Bu ütopyasında kendince ideal bir toplumun nasıl olması gerektiğini anlatmıştır. Arkadaşlar, sosyoloji